Şairlerin şiirler yazdığı, ozanların türküler bestelediği o meşhur diyardayım. Yiğidin harman olduğu yerdeyim. İman dolu insanların memleketindeyim. Garibanların, mazlumların ve namuslu insanların memleketindeyim. Bu hafta Las Vegas'tayız. Abi çok güzel değil mi ya burası? Abi burası çok güzelmiş ya.
O adamlar kırbaçlanmak için para ödedi. <laughs> Did they actually pay you to get whipped?
Yeah. You want a picture?
Really? I don't like to get whipped. <laughs>
Why? We could just do a picture.
I, I was just pa- passing by. Thank you.
You want to put some money right here?
Thank you guys. Have a good night. Kızların dediğine göre adamlar kırbaçlanmak için para ödemişler. Kırbaçlandılar, mutlu oldular. Alan memnun, satan memnun. Burada hatta erkekler de var. Dileyen de erkeklerle böyle kaçamak yaşayabiliyor. Burası sadece erkek bekarların cenneti değil, kadın bekarların da cenneti. Biliyorsunuz Las Vegas bekarlığa veda partileriyle ünlü. Yani mesela şu ablamız bayağı bir eğleniyor gibi görünüyor. İnsanlar böyle bekarlığa veda ediyorlar işte burada. Hani yarın öbür gün evleneceğim. Tek erkekle birlikte yaşayacağım bütün hayatımı. O yüzden şimdi böyle son kaçamaklarımı yapayım diye buraya geliyorlar. İşte böyle yakışıklı, six pack'li, kaslı erkeklerle birlikte fotoğraf çekiliyorlar. Eğleniyorlar. Sonra da sonra da evleniyorlar. Bunun üstüne evleniyorlar ve ömür boyu artık tek erkeğe bağlı olarak yaşıyorlar. Amerikan kültürüyle Türk kültürünü kıyaslarsanız aramızda bayağı bir fark var. Amerikan toplumunun çok daha açık olduğu aşikar. Bunu hiç tartışmaya bile gerek yok derim. Abi görüyorsunuz değil mi? Amerikan insanlarını görüyorsunuz. Amerika'da her türden insan var. Hani zencisi var, beyazı var, Müslümanı var, Budisti var, Yahudisi var. Dindarı var, dinsizi var. Çok eğleneni var, ibadet edeni var. Yani Amerika'da gerçekten her türden insan var. Her türden, her dilden, her dinden, her kimlikten insan var. Zengini var, fakiri var.
Las Vegas'ta insanların yürümesi için hem üst geçitler var hem de alt geçitler var. Yani hem yerin altından gidebiliyorsunuz hem e, otobanların ve yolların üstünden gidebiliyorsunuz Las Vegas'ta. İkisi de mümkün. Otellerin altından giden bir e, bağlantı yolları olduğu gibi böyle yolların üstünden de yürüyerek geçebiliyorsunuz. Çünkü burada her şey insanların bol bol kumar oynaması ve kumar oynayacağı yerlere kolayca erişebilmeleri için yapılmış. Fuhuş yapıyorlar burada. Fuhuş yapıyorlar. Sol tarafta bir evsizi görüyorsunuz. Ve burası da ünlü bir kasinonun girişi. Burası Palazzo.
You want to get your girl photo together, love? You want to get in a photo together?
Um, thank you. Thank you.
Burada sokakta içki içmek serbest. İç kısımlarda, yani otelin içinde, kasinolarda, e, eğlence yerlerinde sigara tüketmek serbest veya herhangi bir tütün ürünü tüketmek serbest. Las Vegas'ta kenevir serbest. Las Vegas'ta fuhuş serbest mi? Las Vegas'ta fuhuş serbest mi sorusunun cevabı hem evet hem hayır. Hayır, çünkü Amerika'nın hiçbir eyaletinde fuhuş serbest değil. Fuhuş yasal olarak e, kanun dışı bir şey. Ve yaparsanız emniyeti boylarsınız. Size bazı eskort numaraları veriliyor burada. Bazı broşürler veriliyor. Ve o broşürlerin üstünde işte çıplak kadın, çıplak erkek veya transseksüel resimleri oluyor. Altlarında bir telefon numarası oluyor. yüz dolara o kişi otel odanıza geliyor ve sizinle birlikte bir saat geçiriyor. Ama bu hiçbir şeyin bedeli değil. Bu sadece o kişinin gelmesinin bedeli. Yani taksimetre yüz dolara açılıyor. Daha sonra fuhuş yapmak isterseniz ona bunu teklif edersiniz. O da dört yüz, beş yüz, altı yüz dolar gibi, belki bin dolar bilmiyorum, rakamlara sizi ikna etmeye çalışır. Catch Me If You Can filminde hatırlıyorsanız orada da bu tarz bir sahne vardı. Yani neticede fuhuş için ödeyeceğiniz para yüz dolar değil, yüz dolar sadece o kişiyle tanışma. Eğer ki bu yasa dışı bir şeyse neden polis bu broşürlerin dağıtılmasına izin veriyor? Onun da sebebi şu. Çünkü broşürü dağıtan kişiler yasal olarak hiçbir suç işlemiyorlar. Orada broşürde e, bizi arayın, gelelim sizinle birlikte olalım falan demiyor. Sadece bir fotoğraf ve altında da bir e, telefon numarası var. Yani sözde, sözde onlar eskort hizmeti veriyorlar. Eskort hizmeti nedir? İşte siz diyelim ki akşam yemeğine davetlisiniz. İş arkadaşlarınızla birlikte bir e, yemeğe davetlisiniz. Oraya gittiğiniz zaman ilgi çekici, etkileyici görünmek için yanınızda bir kadınla birlikte gitmek istiyorsunuz. Ona işte eskort, yani yardımcılık, yan, yancılık, yani asistanlık eden kişi olarak o anlamda kullanılıyor. Burada hepimiz biliyoruz, hiçbirimiz mal değiliz. Eskort aslında burada fuhuş yapılması için kullanılıyor. Ama işte dediğim gibi yasal olarak yasa dışı tarafı yok hani eskortluk etmenin.
Trying to trade it in, 'cause time is money, gotta watch what you spend.
Get a picture, cowboy! I'm from Texas. I don't have my accent. Hi. Please subscribe to my OnlyFans if you're recording.
Hi.
<laughs> It's Funny Girl Alexis.
<laughs> Bu otobüs arkadaşlar turistik bir sightseeing, yani etrafı gezdiren otobüslerden turistler için iki katlı. Üstünde altı dolara iki saatlik, sekiz dolara da yirmi dört saatlik diye yazıyor. Bu sanırım sadece Strip denilen bu yolda geziyor. Ha, bu yola Strip deniyor. Las Vegas Strip. Burası işte böyle sağlı sollu kasinoların olduğu o Las Vegas'ın en ünlü caddesi. Muhtemelen hayatınızda gördüğünüz o bütün Las Vegas görüntüleri, işte filmler, diziler, şovların olduğu cadde hep burasıdır. Burası işte Strip denilen Las Vegas caddesi. Aa, Pokemon. Bu kızlardan her yerde var ya. Bütün Las Vegas'ı bu kızlarla doldurmuşlar. Bu geçtiğim her yerde kumar makinelerini görebiliyorsunuz. Şurası mesela, içeriye girdiğim anda kumar makineleri başlıyor. Abi şurada bir piyano bar var, çok güzel. Burada Whitney Houston hologram konseri yapıyormuş. Yani fiziksel olarak burada değil ama konseri burada.
I don't see any tattoos on your skin, honey.
I like all three.
Hey! Watch out now.
Thank you.
If you look hard enough, you'll find your wristwatch.
I think we might have, we might have seen that before.
All right, um,
O Elvis Presley. <laughs>
Thought you'd be the one for me. Won't you tell me how you feel? I shared my dream with you until the morning. Everybody else have done it right. Coming out to see me try. As I turn away and cry, you run up to me and take my hand. I wish you were the one who made me whole. And I won't be turned. You and I should be the ones to learn. All I want to say, ain't no good to look the other way. Once again I'm on the run, far away from all the fun.